Gel böyle gel. Gel kuzum. Temizlik konusunda biraz üşengeçseniz veya benim gibi temizlik yapacak vakit bulamıyorsanız ve özellikle evcil hayvan besliyorsanız robot süpürgeler hayat kurtarıyor. Bu videoda gözleri benimkinden çok daha iyi görebilen Dreame Bot L10 Pro ıslak kuru robot süpürgeyi inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, ürünle ilgili bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizin için bir indeks hazırladım. Açıklama kısmından veya ilerleme çubuğundan istediğiniz bölümlere geçebilir veya süpürge hakkında her şeyi öğrenmek için videonun tamamını izleyebilirsiniz. Bu arada diyebilirsiniz Volkan neden robot süpürge incelemesi yapıyor diye. Çünkü stüdyomu temizlemek çok zahmetli olduğundan bu işi robot süpürgeye bırakmak istedim. En iyilerinden birini de sizler için inceledim. Dreame, Xiaomi altyapısını kullanan ama sanırım onlardan daha iyi bir iş çıkaran Çin menşeli bir marka. İnceleyeceğim Bot L10 Pro firmanın robot süpürge serisinin en üst modeli. Ürünün sadece siyah rengi var deyip hızlıca kutu içerisine bakalım. Kutu içerisinde kullanım kılavuzu ve hızlı başlangıç kılavuzu sizi ilk karşılayanlar oluyor. Ardından üst kısımda mop yer alıyor. Üstteki kartonu çıkardığınızda robot süpürgeye erişebiliyorsunuz. Şimdilik onu bir kenara alalım. İç üst tarafta şarj ünitesi ve şarj kablosu mevcut. Kutudaki son parça ise fırça. Aksesuar detaylarına devam edelim. Önce mop kısmıyla başlayalım. Maalesef kutuda yedek mop yok. Piyasadaki çoğu robot süpürge 200 ml su kapasitesine sahipken L10 Pro 270 ml kapasiteye sahip. Arka kısımda yer alan mop yerine son derece iyi oturuyor. Hatta sadece cırtla değil, özel tasarlanmış kalan mopu geçirdikten sonra cırtlarını takıyorsunuz. Böylece mop yerinden çıkmıyor veya bir yerlere takılıp kalmıyor. Şarj ünitesi oldukça küçük. Buna robotun evi de diyebiliriz aslında. Robot içerisinde 5200 mAh pil mevcut. Bu da size tam doluyken 150 saat çalışma süresi veriyor. Yaptığım testte kuvvetli motor gücü seçili ve moplama da açıkken 135 metrekare evimin 53 metrekaresini 1 saatte sildi, süpürdü ve bu sürede şarj istasyonu hiç gitmedi. Oldu da süpürme sırasında şarjı biterse de o an süpürmeyi bırakıyor, şarj istasyonuna gidip şarj oluyor, şarj işlemi bitince de kaldığı yerden süpürmeye devam ediyor. Yani oldukça akıllı bir arkadaş. Paketten çıkan kablo yeterince uzun. Yapmanız gereken tek şey şarj aleti yan tarafına takmak. Hepsi bu. Gelelim fırçaya. Fırça 3 yönlü ve aşağıya doğru baskı yapması ve tozu rahatlıkla transfer etmesi için tasarlanmış. Robotun alt sol tarafındaki yuvasına bastırarak oturtabiliyorsunuz. Standart bir fırça kullandığından yedek parça konusunda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Ana fırçanın sağ kolu diyebiliriz bu fırça için. Özellikle köşeler düşünülerek yapılmış, bununla beraber iç bükey olan köşelerde köşeyi tam olarak alamadığını söylemekte fayda var. Dış bükey köşelerde herhangi bir sorun yok ama iç bükeylerde orada bir toz kalırsa şaşırmayın. Ana fırça yine pek çok robotta olduğu gibi standart, yani yine yedek parça derdiniz olmayacak. Tutucu kısmı çıkardıktan sonra direkt ana fırçaya erişebiliyorsunuz. Bu fırça hem düz zeminde hem de halı benzeri zeminlerde rahatlıkla çalışması için özel olarak tasarlanmış. Yaptığım testler sırasında kilim benzeri ince yapılı alanlara geldiğinde kilim katladığını ve sonra kendi katladığı kısmı takıldığını gördüm.
Ama çok ilginçtir ki kendi katladığı kilimi sonra gidip kendi düzeltti ve hiçbir şey olmamış gibi süpürdü. Alt kısımda ikisi önde, ikisi sağda, ikisi solda olmak üzere düşme engelleyici sensörler yer alıyor. Örneğin iki katlı bir eviniz var ve robot merdiveni algılayamıyorsa merdivenden yuvarlanacaktır. İşte bu sensörler süpürme işlemi sırasında uçuruma yaklaştığını robota söylüyor ve robot da bunun için hemen rotayı düzelterek süpürmeye devam ediyor. Ön kısımdaki teker serbest, aynı alışveriş arabalarındaki gibi. Orta kısımdaki tekerler yön vermek için ayrı ayrı hareket edebiliyor. Ayrıca tıpkı otomobillerde olduğu gibi bir süspansiyon yani yay sistemi var. Bunun sebebi bir teker engelden çıkarken diğer tekeri zeminde tutabilmek. Böylece robot dengesi bozulmadan veya devrilmeden 2 santim yükseklikteki engelleri rahatlıkla çıkabiliyor. Stüdyomun girişi 2 santim civarında yaptığım ilk testte robotun çıkmakta oldukça zorlandığını gördüm. Hatta önce çıkamadı, biraz dolandı, sonra herhalde kendi kendine ulen sen mi büyüksün ben mi diyerek son bir gayretle engeli çıktı. Aynı engel için farklı bir rotadan robotu göndererek bir test daha yaptım ve sanki orada hiçbir engel yokmuşçasına geçti gitti. Bu tekerlerin bir güzel yanı da düz zeminden halı ve benzeri yüksek zeminlere geçiş yaparken bunu son derece rahat bir şekilde yapması. Bizim halılarımız oldukça kalın ama sanki düz zeminde gidiyormuş gibi süpürdü geçti. Bu arada halıdan bahsetmişken düz zemin ile halıyı ayırt edebilen bir sistem var. Böylece düz zemine normal güç uygularken halıya geldiğini anlayıp daha yüksek emiş gücü kullanarak halıdaki saç, tüy ve benzeri zor çıkan tozları da rahatlıkla alabiliyor. Özelliklerine devam edeceğim ama biraz moptan bahsedeyim. Su tankı içine sadece su konulmasını özellikle belirtmişler. Çünkü kimyasallar bu tarz cihazların hortumlarına zarar verebiliyor. Gördüğüm en iyi su tankı montesi olabilir çünkü iki taraftan gövdeyi direkt kilitleniyor ve siz çıkarmadığınız sürece ne olursa olsun yerinden çıkmıyor. Yerine yerleştirmekte, çıkarmak da son derece kolay. Yanlardaki tuşlara basarak direkt hazneye çıkartabiliyorsunuz. Gelelim toz ünitesine. 570 ml gibi çok iyi bir toz haznesine sahip. 135 metrekare evimi tek seferde dolmadan rahatlıkla temizleyebiliyor. Şimdi burada bir delik göreceksiniz. İşte süpürgenin çalışma mekanizması tam da bu. Önden gelen tozları alıyor, fırça ve emiş gücü yardımıyla hazneye atıyor. Oldukça basit. Standart ve orta segment robot süpürgeler genelde en fazla 2500 PA emiş gücüne sahip. L10 Pro ise 4000 PA ile kendi segmenti içindeki en yüksek emiş gücüne sahip. Ayrıca bu emiş gücünü de ayarlayabiliyorsunuz. 65 desibel gibi kendi segmentindeki en sessiz robot süpürge olduğunu söyleyebilirim. Kimse robot süpürge seslerini size dinletmez ama ben onu da yapayım. 4 farklı motor gücü seçeneğiyle motor sesinin ne kadar olduğunu size dinleteceğim. Yaklaşık 1,5 metre mesafeden yapıyorum bu testi. Konuşma seviyesinde bu şekilde duyabilirsiniz. 1,5 metre mesafeden yapmamın sebebi hani hortumlu bir süpürge kullanıyorsanız onun çıkardığı sesi daha rahat kıyaslayabilin diye bu şekilde bir test yapacağım.
Bu testi yapmamın sebebi insanların robot süpürgeleri aşırı sessiz aletler sanmaları. Aslında her robot süpürge normal süpürge gibi ses çıkarıyor. Ama elbette emiş gücü ayarlandığından özellikle sessiz modda siz evde çalışırken bile robot sizi rahatsız etmiyor. Hazneye geri dönelim. Haznenin arka kısmında olmazsa olmaz HEPA filtre yer alıyor. Toz haznesini temizlerken bunu da temizlemeyi unutmayın. Hazne rahatça açılıyor ve içinde sağa sola bir şey takılmayacak şekilde yapıldığından direkt çöpe boşaltabiliyorsunuz. Elinizi kirletmeden tam bir temizlik. Bu arada hazne yıkanabiliyor, onu da belirteyim. Hazneyi yerine yerleştirirken iç alt tarafta bir şey dikkatinizi çekmiştir. Bu hem robot süpürgede oluşabilen tozları temizlemek için bir fırça, hem de robot tekerlerine veya fırçalara takılabilecek saçları keserek oradan çıkarmanızı sağlayan bir kesici. Bu arada belirtmekte fayda var. Robotun bakım zamanını mutlaka uygulama içerisinden kontrol etmek gerekiyor. İç kısımla ilgili son olarak Wi-Fi ve reset ışığında burada yer aldığını söyleyebilirim. Süpürgenin arka kısmında hem hava çıkışı için bir egzoz hem de komutları söyleyen hoparlör alanı mevcut. Ölçülerinde atlamayayım. 35 santim genişlik, 9.6 santim yüksekliği var. Ağırlığı ise 3.7 kilo. Şimdi yüksekliği belki biraz size fazlaymış gibi gelebilir. Ama üzerinde lidar tarayıcı olan en kısa süpürgelerden biri diyebilirim. Lidar tarayıcılar genelde 10 ile 11 santim arası oluyor. Lidar sensörü olmayan bir süpürgeyi de açıkçası almanın pek bir anlamı yok. Nedenini ise size az sonra anlatacağım. Özellikle yatak baza altları veya alçak kanepe altlarına girmemesi üzücü. Ama daha yeni nesil yüksek mobilyalarınız varsa alt kısımlara rahatlıkla girecek, bir engel varsa lidar veya diğer tarayıcılar ile o kısmı silip süpürecektir. Gelelim ön kısma. Ön kısımda ikinci 3 boyutlu lidar tarayıcı ve 2 tane lazer sensörü var. Bu sayede resmen benden çok daha iyi görüyor ve önündeki hemen hemen tüm engelleri algılayarak kendi rotasını oluşturuyor. Üst kısımda ise ana lidar tarayıcı var. Tüm çevre 360 derece tarayarak hem haritalamayı yapıyor hem de öndeki sensörlerin algılayamadığı bir şey olursa onu algılıyor. Mesela salonun ortasında büyük bir puf var. İç kısmını rahatlıkla tarayıp oraya süpürerek devam ediyor. Sensörler bitti mi? Bitmedi. Ön kısımda süpürgenin yarısını kaplayan bir de dokunma sensörü var. Oldu da diğer sensörlerin gözünden kaçan bir şey oldu veya aniden süpürgenin önüne bir şey çıktı ve ona çarptı. Anında duruyor ve rotayı yeniden ayarlayıp yoluna devam ediyor.
Üst kısımdaki 3 tuştan bahsedeyim, sonrasında uygulamayla kullanmaya ve testlere başlayalım. Süpürge çalışırken durdurmak istediğinizde açma kapama tuşuna basmanız yeterli. Eğer en sağda bulunan kare tuşuna basarsanız haritadan bağımsız olarak o alanın kendi haritasını o an çıkarır ve temizliğe başlar. Şarj istasyonundayken açma tuşuna basarsanız daha önce uygulamaya kaydedilen haritaya bağlı olarak haritadaki tüm alanları temizler. Durdurduktan sonra veya çalışırken ev tuşuna basarsanız temizliği durdurur ve şarj istasyonuna geri döner. Gelelim uygulamaya. Uygulama olarak Mi Home uygulamasını kullanıyor. Uygulamada oturum açtıktan sonra hangi cihazı kullandığınızı seçmeniz gerekiyor. Bunun iki yolu var. Ya listeden robotu seçeceksiniz ya da sağ üst köşedeki QR kod okuyucusuna basarak hızlı başlangıç kılavuzundaki kodu taratıp otomatik olarak cihaza ekleyeceksiniz. Bu aşamadan sonra robotu uygulamaya tanıtmamız gerekiyor. Cihaz açılana kadar ev ve açma tuşuna basılı tutun. Açıldığına dair bir müzik sesi duyacaksınız. Uygulamadaki sonraki aşamaya geçin. Şimdi bir Wi-Fi ağına robotu dahil edeceğiz. Evinizin her yerine çeken bir ağa sahip olmanız şart. Aksi halde robot yönünü kaybeder ve süpürmeyi durdurur. Bu yüzden ölü nokta olmayan bir Wi-Fi ağı kullanmanız gerekiyor. Robot ve uygulama birbirine bağlandığında robotun sesini ilk kez burada duymuş olacaksınız.
The robot and the phone are connected. Please return to the Xiaomi Home app and wait for the network connection to complete.
Uygulamaya geri döndüğünüzde gerekli ağ yapılandırması başlayacaktır.
Network connected successfully.
Tamamlandığında ise sizi uyaracak. Son ayarları yapıp robota isim verme işini tamamladığınızda uygulama kullanıma hazır olacak. Şimdi ilk haritalama için bir uyarı penceresi göreceksiniz. Yerdeki kablo, çorap ve benzeri şeyler varsa bunları kaldırmalı. Yeri sürekli değişen sandalye ve benzeri şeyler varsa ana yerlerine bunları koymalısınız. Bunun nedeni haritalama sırasında hatalı bir işlem yapmamak ve elbette takılmaları önlemek. Hemen bir örnek göstereyim. Maalesef robot süpürgelerin hemen hemen hepsi bir kablonun üzerinden geçerken zorlanıyor. Eğer kablo yere yapışıksa üzerinden geçebiliyor. Ama boşta duran bir kabloysa süpürge buna takılıyor, hatta süpürge temizliği onunla beraber yapmaya çalışıyor. Bu yüzden bu tip engelleri temizlik öncesinde kaldırmak şart. Bununla beraber şarj istasyonunun etrafında belli bir mesafe bırakmak gerekiyor. Çünkü doğru park pozisyonu için robotun bir boşluğa ihtiyacı var. Aynı araba park etmek için gereken boşluk gibi. Her şey hazırdı ve tam haritalamaya başlayacaktım ki süpürge için bir güncelleme olduğunu gördüm. Güncelleme yapmak çok önemli. Bu nedenle güncelleme yapıp devam ediyorum. Şimdi uygulamaya döndüğümde bir harita olmadığını görebilirsiniz. Haritaya başlamadan önce birkaç süpürge ayarını yapmamız gerekiyor. Ayarlardan 3 boyutlu yüksek hassasiyeti ve halı güçlendirmeyi mutlaka açın. İsterseniz diğer ayarları da aktif hale getirebilirsiniz. Yeni bir harita oluştura basıp onayladığınızda süpürge çalışmaya başlayacak ve evin haritasını çıkarmaya başlayacak.
The robot is starting the cleanup.
Lidar tarayıcı sayesinde 360 derece tam olarak odayı tarayacak. Haritada olmasını istemediğiniz bir oda vesaire bir şey varsa, mesela banyo olabilir, banyonun kapısını kapatmanız yeterli. Haritalama için diğer tüm kapıları mutlaka açın ve süpürge etrafında dolaşmayın. Haritalama sırasında gerçek bir süpürme işlemi yapmayacak ama yine de süpürecektir. Tarama bitene kadar süpürgeyi durdurmayın. Bu da en önemli uyarılardan biri. Haritalama bittiğinde süpürge şarj istasyonuna geri dönecektir. Haritalama sırasında bile az miktarda çalışmasına rağmen ne kadar toz topladığını da size göstermek istedim. Ki evi daha 3 gün önce süpürmüştük ve şu an haritalama sırasında tam bir süpürme de yapmadı. Aslında şu an evde kedinizin olmasının tek kötü yanını da görmüş oldunuz. Başka bir kötü yanı yok zaten. Yapılan haritayı harita yönetiminde görebilirsiniz. Ben haritayı biraz düzenlemek istiyorum. İlk düzenlemem gereken yatak odasında yer alan aynalı dolaptaki hata. Lidar aynadan yansıdığı için aynanın olduğu bölümde bir oda zannediyor. Ama aslında öyle bir alan yok. Bu yüzden ilk işim o alanı bölmek olacak. İkinci olarak harita bana göre ters duruyor. Bu yüzden onu döndürmek istedim. Fark ettim ki mutfak, arkadaki oda, antre ve yatak odasını tek bir oda olarak algılamış. Hemen o odaları da ayırdım. Bir başka yapmam gereken değişiklik salondaki koltuk arkasını da bir oda olarak algıladığı için onu da salona dahil etmek. Artık bir mimar çizmiş gibi evimin haritasını tamamladı. Son olarak eğer isterseniz odalara bir simge tanımlayabileceğinizi de söyleyebilirim. Şimdi harita tamam ama genel temizlik sırasında ben bazı odalara girmesini istemiyorum. Bunu yapmak için de sanal duvar veya izinsiz bölgeler yaratabilirim. Örneğin salonda kabloların dolu olduğu bir yer var ve kaldırmak istemiyorsanız bu alanı izinsiz bölge olarak ayarlayabilirsiniz. Temizleme modu kısmından 4 farklı emiş gücünü ve 3 farklı mop su akışını ayarlayabilirsiniz. Orta kısımdaki bölümde eğer her şey seçiliyse izinli olan her yeri temizler. Oda sekmesinde belirttiğiniz odaları temizler ve isterseniz 2 kere de temizlemesini sağlayabilirsiniz. Bölge sekmesinde diyelim ki yere bir şey döküldü ve robotun onu temizlemesini istiyorsunuz. Hemen o bölgeyi seçip başlata bastığınızda robot o alanı süpürüyor. Temel kullanımı bu kadar basit. Şimdi yavaş yavaş testlere geçelim. Önce haritalama sırasında odayı nasıl taradığını size göstereyim. Burada temel amaç sınırları bulmak olduğundan odanın etrafına dolaşıyor ve odayı hafızasına kaydediyor. Bu arada kediler için çok ilginç bir alet olduğunu söyleyebilirim. En azından bizim Meloş her zaman iki adım etrafında dolaşıyor süpürgenin ve onu tanımaya çalışıyor. Asıl süpürme ve silme işlemine geçildiğinde mümkün olan her yere uğrayarak temizleme işlemini tamamlıyor. Gelelim engelli parkura. Üzerinde yer alan çift lidar ve lazer sensörler bu aşamada çılgınlar gibi çalışıyor.
En zorlu şeylerden bazılarını, yani çorap, üçlü priz, cam şişe, ayakkabı, terlik ve sandalye engellerini kullanıyor olacağım bu testte. Çorap testini sıfır sorunla geçiyor ki robot süpürgelerin baş belasıdır çoraplar. Kullandığım sandalyenin arka ayak aralığı dar. Bu yüzden oradan geçemiyor. Ama yandaki mesafe uygun olduğundan sandalye arasına girebiliyor. Yani aman buraya giremem ben deyip çekip gitmiyor, inatla orayı temizliyor. Kablo engelinde ufak ufak dokunuşlar yapsa da sorunsuz bir geçiş yapıyor. Tam kaptırmış giderken karşısına bir ayakkabı çıkıyor. Bu süpürgenin en sevdiğim yanı önüne bir engel çıktığında önce durup onu tanımaya çalışması. Yani biraz dönüyor ve bakıyor. Hala oradaysa biraz daha dönüyor ve bakıyor. Engel geçene kadar sürekli bir bakış atma işini yapıyor. Baktı ki engeli geçti, yoluna devam ediyor. Süpürme işinin ne durumda olduğunu uygulamadaki harita üzerinden takip edebiliyorsunuz. Buradaki yuvarlaklar tahmin ettiğiniz gibi engeller. Şarja gitmeden önce ilk ulaşamadığı konumu tekrar bir yokluyor ki belki bu sefer girebilirim diye. Sonrasında süpürme işlemini bitiriyor ve benim bile bu kadar nazik geçemeyeceğim bir şekilde engeller arasından geçip gidiyor. Benim bu süpürgeyi almamdaki en büyük amaç elbette boş odayı değil, stüdyomu temizlemek. Tabii ki buradaki sıkıntılar yine kablolar, masa ayakları, tripod ve ışık ayakları, oyuncu koltuğu ve sandalye. Bu odanın bu halini temizlemekten bile sinir küpü oluyorum. Elbette l10 Pro girebileceği her alanı süpürüyor. Tabii ki bir insan gibi bu kadar engelin arasında mükemmel temizlik yapması bir robot süpürgede şu an için imkansız. Ama imkan dahilinde çok iyi iş başarıyor ve özellikle ışık ayakları ve tripod gibi zor engellerin içine girerek temizliği çok iyi bir şekilde tamamlıyor. Uygulama ile ilgili de birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Rahatsız etme modu sayesinde günlük çalışma süresini sınırlandırabiliyorsunuz. Planlanmış temizleme benim en sevdiğim. Haftanın belli günleri, belli saatleri için özel ayarlar oluşturup robotun o saatlerde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca bildirimleri sayesinde robotun ne yaptığını da uzaktan takip edebilirsiniz. Mesela siz evde yokken temizlik yaptı, bunu da size bildiriyor. Bununla beraber yapılan temizliğin tüm detaylarını, ne kadar sürdüğünü ve nerelere gittiğini de bu kısımdan görebiliyorsunuz. Robotun bir uzaktan kumanda fonksiyonu uygulama içerisinde mevcut ama açık konuşmak gerekirse uygulama bu konuda biraz yavaş. Daha doğrusu geç algılıyor. Siz bir komut verdikten neredeyse bir saniye sonra o işlemi yapıyor. Bu da tam olarak kumanda etmeyi zorlaştırıyor. Ama zaten böyle bir akıllılıkta kumandaya kimin ihtiyacı var? Uygulamayı kullanırken merak ettiğim şeylerden biri, şarj istasyonunun yeri değişirse ne olur? Küçük bir değişiklik yaparsanız istasyonu yine aynı odada bulabiliyor. Ama olur da odayı değiştirirseniz bunun ayarını da yine uygulamadan yapabiliyorsunuz. En sevdiğim şeylerden biri de cihaz paylaşımı. Tüm ayarlar benim telefonumda ama eşimin de haritayı ve diğer özellikleri kullanmasını istiyorum.
Bunun için de her ayarı ve harita yeniden mi yapacağım? Elbette hayır. Eşimin telefonundan Mi Home uygulamasını açıp giriş yapacak ve ben ona cihazı paylaşmak için bir davet göndereceğim. Sonrasında eşim kendi telefonuna süpürgeyi dilediği gibi kullanabilecek. Oldukça uzun bir inceleme olduğunu söylemem gerek ama sanırım hem robot süpürgeler hakkında pek çok soru işaretini gidermiş oldum hem de bilinmeyen yönlerine ışık tuttum. Tabi her şeyden önemlisi sizi Dreame Bot L10 Pro ile tanıştırmış oldum. Özellikle çift lidar ve lazer sensörleriyle mükemmel bir robot süpürge. İnsanlar söyler de inanmazdım, resmen evdeki evlat gibi oluyor belli bir süre sonra. Hatta çoğu kişi bu cihaza isim bile takıyor. Mesela bizimkinin adı Pertev. Ürün hakkında fiyat bilgisi ve detaylı bilgilere açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Dreame Bot L10 Pro ıslak kuru robot süpürge inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.